Tarifini istiyorum lezzetlerinde bugün sizlerle birlikte yoğurtlu kereviz salatası hazırlıyoruz. Salata için malzemeler: bir adet kereviz, iki su bardağı yoğurt, altı yedi adet ceviz içi, bir diş sarımsak, bir çay kaşığı tuz. Bu lezzetli salatayı hazırlamak oldukça basit. Kerevizin kabuklarını soyarak yıkıyoruz ve bir kasenin içerisine rendeliyoruz. Daha sonra büyük bir kasenin içerisine yoğurdu, rendelenmiş sarımsağı ve tuzu alarak çırpıcı yardımı ile güzelce karıştırıyoruz. İçerisine rendelediğimiz kerevizi ve ceviz içini de alarak karıştırıyoruz. Bu aşamada kullandığınız kerevizin büyüklüğüne göre yoğurt miktarı az gelirse bir iki kaşık daha yoğurt ilave edebilirsiniz. Hazırladığımız salatayı servis yapacağımız tabağa alıyoruz. Üzerine bir miktar zeytinyağı ve ceviz içi ilave ederek servis yapıyoruz. Bu güzel lezzeti deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Farklı tariflerde ve lezzetlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.